Ebû Saîd, Sa'd İbni Malik İbni Sinan, Allah onlardan razı olsun, nakledildiğine göre Medineli Müslümanlardan bir kısmı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den bir şeyler istediler. O da verdi. Sonra yine istediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem elindekiler bitinceye kadar verdi. Verebileceği şeyler tükenince onlara şöyle hitap etti: Yanımda bir şeyler olsaydı onları sizden esirgemez verirdim. Kim dilenmekten çekinir, iffetli davranırsa Allah onun iffetini arttırır. Kim tok gözlü olmak isterse Allah onu başkalarına muhtaç olmaktan kurtarır. Kim de sabretmeye gayret ederse Allah ona sabır verir. Hiçbir kimseye sabırdan daha hayırlı ve büyük bir lütufta bulunulmamıştır. Said Katade radıyallahu anh yoluyla gelen rivayette Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Dört şey var ki bunlar bir kimsede olursa ona dünyanın ve ahiretin iyilikleri verilmiş olur. bir. Saliha ve mümine bir zevce. iki. Sabreden beden. üç. Şükreden kalp. dört. Zikreden dil. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerinde şöyle buyurmuştur. Kendi kusurlarıyla meşgul olup insanların ayıbını görmeye fırsat bulamayan kimseye müjdeler olsun. Müslümanın ahlakı kardeşlerinin kusurlarını gizlemektir. Güzel davranışları görüp hatalarını görmezden gelmektir. Güzel ahlakı sanat edinmiş kişi kendi hatalarına bakar. Zira kendi hatalarına bakan başkasının ayıplarını görmez. Şeyh Sadi Şirazi Hazretleri Bostan'ında şöyle anlatmıştır. Çok genç, akıllı ve irfan sahibi bir vaiz vardı. Güzel siması sanki içinin aynasıydı. Her yerde ahlakının temizliği, dürüstlüğü, zühdü ve takvası ile anılırdı. Gayet güzel vaaz ederdi. Ne var ki dili peltek olduğundan lügat ve lisan bilgisi son derece kuvvetli olmasına rağmen bazı harfleri doğru telaffuz edemiyordu. Tanıdığım arif bir zata o vaizin galiba ön dişleri yok dedim. O zat öfkelenerek bir daha böyle laf etme. Sen onun yüzüne bakıp yalnız ayıbını gördün. Ondaki bunca hüner, marifet ve fazilete karşı akıl gözün kör mü oldu dedi. Ey akıl sahibi! Gül dikenle beraber bulunur. Senin dikenle ne işin var? Gülü demet yap. Eğer tabiatında daima yalnız kusurları görmek varsa, tavus kuşundaki çirkin ayaktan başka bir şey göremezsin. Ey yüzünde nur kalmamış kişi! Kalbini temiz tut. Bulanık, kararmış ayna iyi göstermez. Yarın azaba müstahak olmamanın yolunu ara.
Başkalarının ayıplarını arama. Başkalarının ayıbını araştırmakla meşgul olan kendi ayıplarını görmez. Ben de aynı kabahat varken, kabahatinden dolayı bir başkasını nasıl cezalandırır? Kendi kusurlarını tevil için bin dereden su getirirken, başkalarına karşı müsamahasız davranman yakışmaz. Bir fenalık hoşuna gitmiyorsa ondan önce kendin uzak dur. Sonra komşuna yapma de. Ben ister hakka tapayım, ister tapıyor görüneyim. Sen zahirime bak. İç yüzümü Allah'a bırak. Zahirim dine uygun ise artık eğrime, doğruma karışma. İyi veya kötü kalbimde olanı Cenab-ı Hak senden daha iyi bilir. Kim sevabının karşılığını senden bekliyorsa git onun günahına ceza kes. Madem kârımın da zararımın da hamalı benim, iyi olmuşum, kötü olmuşum sana ne? Oğlum, Cenab-ı Allah bir sevabı on yazar. Sen de kimde bir hüner görürsen onun on ayıbından geç. Kimsenin bir ayıbını parmağına dolayıp da dünya kadar faziletini hiçe sayma. Sadi'nin kara kalpli düşmanları gibi olma. Onlar yüzlerce güzel nükteye kulak vermez de ufacık bir kusur görünce feryadı koparırlar. Çünkü kıskanırlar. Kıskançlıkları onların iyilik gören gözlerini kör etmiştir. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmuştur. O gün zalim kimse pişmanlıktan ellerini ısırıp şöyle der: Keşke o peygamberle birlikte bir yol tutsaydım. Yazık bana, keşke falancayı, batıl yolcusunu dost edinmeseydim. Çünkü zikir, Kur'an bana gelmişken o, hakikaten beni ondan saptırdı. Şeytan insanı uçuruma sürükleyip sonra yüzüstü bırakıp rezil rüsva eder. Furkan Suresi. Günahlar Hazreti Adem aleyhisselam zamanından günümüze kadar pek çok kavmin helakine sebep olmuştur. Bu kavimler kendilerine gönderilen peygamberlere karşı geldikçe, nefislerinin ve şeytanın peşine düştükçe ilahi azap onları daha dünyadayken yakalamış ve topyekün yıkıma uğramışlardır. Günahlar kulun istikamet çizgisinden çıkıp sapıtmasına, Rabbinin taatinden ve hidayetinden uzaklaşmasına sebep olur. Günahlarla insan ilahi dostluktan uzaklaşır. Kişinin teveccühü şeytana ve onun insan suretindeki yardımcılarına kayar. Günaha döndüren, tövbeyi bozan sebeplerin en önemlilerinden biri şeytan, diğeri de terbiye edilmeyen nefistir.
Tezkiye edilmemiş nefis insanı günaha sevk eder. Nefsin bu hali şeytanın vesvesesi ve aldatmasının tesiri altında olur. Yanlış ve hatadan dönmek akıllı insana özgü bir fazilettir. Hatada ısrar etmek ancak idraksiz kimselerin ahlakıdır. İdrakten yoksun kişi çocuk kalmış insan gibidir. Yanlış karar verdiğinde sözünden dönmeyi eksiklik kabul eder, kendisine yediremez. Kişiliğine, benliğine yakıştıramaz. Her insan hata yapabilir. Burada faziletli ve olgun davranış, yanlış verilen karar ya da sözden dönüp gerçeğin hakkı ya da gereği neyse onu uygulamaktır. Hatada veyahut yanlışta ısrarın bedeli çok ağırdır. Bazen kaybedilen yıllara, bazen insanın sağlığına veya yaşamına mal olur. Her ne olursa olsun bedeli insana nasıl dönerse dönsün büyük pişmanlık kaçınılmaz sondur. Bugün yarın diyerek hakikate dönüş ertelememek gerekir. Nitekim Mevlana Hazretleri Mesnevisinde şöyle demiştir: Ey karga! beş yüz sene yaşadın da kötü işlerden uzak mı kaldın? Başta insana basitmiş gibi gözüken günahın sonunda pişmanlığı büyük olur. Çünkü günahlar tekrarlandıkça beslenir ve insanı sarar. Kökleri kalbi esir alır. Kişiyi ümitsizlik ve mutsuzluk uçurumuna sürükler. Günahlar insanın vakarını elinden alır, kişinin kendine olan saygınlığını bitirir. Şunu unutmamak gerekir ki insan günah işleyebilecek özellikte yaratılmıştır. Ama günahta ısrarcı olmamak, tövbe etmek emredilmiştir. İnsanın gerçek hedefi günahsızlık sıfatı değildir. Zira bu mümkün olmaz. Hedef her daim Rabbül Alemin'le irtibatlı olmak, her adımda onu dikkate alarak hareket etmek, tövbe ve salih amelle ona yakınlaşmak ve onun rızasına ulaşmaktır.